Böyle bir gündem dışı bir sohbet açmak istedim. Gece saatlerinde de bir sohbet açacağım. Bu Binance Square oylaması özelinde. Ancak lunch'la alakalı da önemli gelişmeler var. Çok fazla bu shuttle köprüsüyle alakalı çok çok fazla soru var. Çok kafa karıştıran konular var. Ona da böyle değineceğiz. Böyle hani hatırlayan takipçilerimiz vardır. Acil bir konu olduğu zaman, sıcak bir gündem olduğu zaman hemen yayın aç diyenler oluyordu. Bizim yayın saatlerimiz belli. Bu cuma günleri oluyor genelde. Bu bir deneme olsun. Böyle bir on beş yirmi dakikalık hem bu Binance Square oylamasında bize gerçekten çok büyük destek verenler oldu. Onlara özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Onlar için bu yayını açtım. Gece saatlerinde de açacağım. Bugün Binance Square oylamasının sonundayız artık. Son gündeyiz. İlk günler bir dezavantajımız vardı. Özellikle bu hediye kutuları koyuluyor arkadaşlar orada gönderilere. O hediye kutularının koyulması çok önemli değil. Ancak bu kutular koyulduğu zaman yüzlerce insan bunları beğeniyor ve o hediye kutularını almak için oradaki görevleri yapıyor. Biz üç gün bu dezavantajla bayağı bir geriye düştük. Sonra bunu dile getirdik. Binance borsası o özelliği bize de ekledi. Açığı kapattık. Siz destek verdiniz. Gerçekten sabah kalkıp altı buçukta hani içtimaya gidiyorum gibi oy atıyorum diyen takipçilerimiz var. Çok teşekkür ediyorum onlara. Arkadaşlarını attırıyorlar. Ve ilk sekize kadar geldik arkadaşlar. iki üç gün orada kaldık. Özellikle dün ne olduysa çok çok az oy geldi sayfamıza. Araştırdık, baktık. Spam saldırıları olduğunu gördük sayfamıza. Gönderiler çok az kişiye ulaştı. Hatta Binance yetkilisine yazdım. Dedi ki biz bu sorunu hallettik. Ancak sorun hala devam ediyor. Şuna geleceğim. Bu oylama bir özet. İlk ondaki kişiler, kimseyi itham etmiyorum burada. Ya arkadaşlar Binance gibi bir platform bir oylama yapıyor. Ya o ilk onda olmak da çok önemli değil, biliyor musunuz? Bakın ilk yetmiş zaten kazanıyor. Ancak orada yani oy satın alan mı ararsınız? Affedersiniz, hileli bir şekilde insanları kandırarak işte bu gönderiye benim sayfama oy atarsanız yüz dolar kazanacaksınız diyenler mi ararsınız? Rakiplerine işte dün karşılaştık sekizinci sıraya gelince spam saldırıları yapanlar mı ararsınız? Şimdi bu kriptoda bazı fenomen isim, isimler var. Hep aynı isimler üzerinden dönüyor. Ve etrafında böyle iki üç tane çapulcu, bu fenomenlerin yardakçıları diyorum ben onlara. Öyle tip hesaplar vardır bilirsiniz. Ana bir sayfa vardır ve o ana sayfanın yalaka hesapları vardır bilirsiniz. Bunlar bir güç olmuşlar. Ya bu kriptoda. Bu yabancılarda da var. Hindistanlısında da var, Suudisinde de var, Türkiye'de de var. Var oğlu var. Hile hurda bu işin içine girmiş. Zaten bu F U D dedikleri şey de buradan çıkıyor. İşte F U D haber, F U D haber. Bugün Binance borsasıyla alakalı bir tanesi oldu. Hatta yani öyle oldu ki C E O'ları falan bile açıklama yaptı Filistin'le alakalı biliyorsunuz. Hani hassasiyetimiz var bizim zaten hani Müslümanlar olarak Filistin konusunda. Binance borsasının İsrail'in, Filistin'in kişilerin hesaplarını kapatması gibi bir durumda en büyük tepkiyi zaten biz veririz. Ancak bu bir F U D haber. Onu da hemen burada yeri gelmişken söyleyeyim. Orada belli başlı sorumlu olan hesapları kapattılar.
Ancak bunu işte köpürtüyorlar bazıları da. Neyse o konu bizi ilgilendirmiyor. Ancak burada bir kirli olay var. İşte biz burada temiz bir şekilde yarışmaya çalışıyoruz. Adamlar parası var. Hesaplardan kazanıyorlar ya. Onlarla oy kazanıyorlar. Ne yapacak? Listeye girecek. Orada daha fazla reklam yapacak. Daha fazla öne çıkacak. Daha fazla insanları kandıracak belki de. Bunu biz Binance borsasının yetkililerine ilettik. Herkese de ilettik. Ancak mücadelemizi de ettik. Geride durmadık. Bazı takipçilerimiz dedi ki ya madem böyle haksızlıklar var mücadele etme. Tamam mücadele etmeyelim arkadaşlar, çok önemli değil de mücadele etmediğin zaman ortamı bunlara bırakmış oluyorsun. Ortamı bunlara bıraktığın zaman da seni kimse dinlemez. Ancak sen o listede ilk ona girersen, girdik de sekizinci sıraya, şu anda da on birinci sıradayız. Çok iyi bir yerdeyiz. Yani çok çok iyi bir yerdeyiz. Daha hiç oy gelmese bile çok iyi yerdeyiz. Senin sesini duyarlar, seni dinlerler. Bakın ben gönderilerime C Z'yi etiketliyorum. Tamam şu an içeride. C Z'nin kız arkadaşı var. İyi iyi etiketliyorum. Binance'ın sayfalarını etiketliyorum. Önemli bir sayfa olduk arkadaşlar. Bizi din-, görüyorlar. Karşılarını almak istemezler. Sadece Binance Square'de değiliz. YouTube'da varız. Telegram'da varız. Twitter'da varız. İki tane sayfamız var. TikTok'ta bile şu anda gelişiyor. Instagram'a vaktim olsa Instagram'da da gelişecek. Bu şekilde bir portal, yani Terra Haber portalı. O portalı oluşturmaya çalışıyorum ben. O portalı oluşturup işte bu yalan yanlış haberler yapan, yalan yanlış hileye hurdalara giren kişileri sizi kurtarmak istiyorum bunlardan. Yani biz de bunlardan çok çektik. İşte bakın bu oylamada da karşımıza çıkıyor. Ben buradan destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Oylarınızın hepsi çok değerliydi. Bugün de son oylarınızı attınız birçoğunuz. Çok teşekkür ediyorum. Haber akışımızı da on on iki gün boyunca bu oylamayla biraz meşgul ettik. Bu linkleri vesaire paylaştık. Rahatsız olanlar da olmuştur. Onlardan da özür diliyorum. Ancak istediğimizi aldık bir şekilde ama o son iki gün o spam saldırılar, hatta Binance'ın yetkilisi dedi ki tamam biz bugün onun sorunu hallettik. Demek ki dün böyle bir şey oldu ve bugün de devam ediyor. Mesela bazı takipçilerimiz oy veriyor. Oy verme butonu çalışmıyor. Sıkıntı yaşanıyor. Gönderi paylaşıyoruz. İnsanlar bize onu ulaşsın da insanlar oy versin. Çünkü şöyle bir durum var. E bilirsin bir tane oy verdiğiniz zaman daha bir sonraki gün vereceğini bilmiyor takipçimiz mesela. E bunu aktarmaya çalışıyoruz. Binance Square'de özellikle. Çünkü oradan girip oy vermek çok kolay. Buna engel olunuyor. Ancak dediğim gibi işte biz buralara gelirsek sesimiz daha çok çıkıyor. Geçen sene bu kadar sesimiz çıkmıyordu. Bu sene biraz daha sesimiz daha çok çıkmaya başladı. Bundan sonraki senelerde çok daha fazla çıkar arkadaşlar. İşte o yüzden diyorum ya, biz de mesela kavga eden, dövüşen, birbirimize girdiğimiz sayfalar var ya hani. Ya arkadaşlar kripto o kadar büyük ki bakın bütün dünya küresel entegre. Suudisiyle yarışıyoruz orada. Hindistanlısıyla yarışıyoruz orada. Amerikalısıyla yarışıyoruz. İspanyoluyla yarışıyoruz.
Yani bakın orada birkaç tanesi, bir tanesi Suudi'nin, Suudilerin en iyi sayfalarından bir tanesi. Bir tanesi Hindistan'ın en iyi sayfalarından bir tanesi. Şimdi bizim Türk arkadaşlarımız da var ama onlar da İngilizce paylaşımlar yapıyorlar. Türkçe bir içerik üretmiyorlar. Biz zaten bir kere Türkçe içerik üreterek dezavantajlıyız mesela. Hani çünkü Türkler bu Binance Square platformunu o kadar çok kullanmıyor. Bizim için bu geçen sene açıldı bu platform. Diğer ülkeler için daha önce açıldı. Hatta biz sayfa olarak ilklerden biriyiz. Binance Square platformunu Türkiye'den haber yapan ilklerden biriyiz. Biliyorsunuz Binance affiliate'larından biriyiz. Binance Türkiye bizi o yönde sayfamızı sağ olsunlar kabul ettiler. Size Binance'la ilgili paylaşımlar da yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi mesela Binance bu oylamayı yaparken Çinliler için ayrı bir oylama sütunu açtı. Çünkü Çinlilerin de bir dezavantajı var. Çünkü Çinlileri sadece Çinliler takip ediyor. Hani Çin dilinde çok fazla takip edilmiyorlar vesaire. E ben de işte Türkçe haber yapıyorum. Ben de dezavantajlıyım. Ona rağmen mücadele ettik. Girdik arkadaşlar ilk sekize ki parayla oy satın aldıklarını nereden biliyorum? Bana da teklif ettiler. Bana yazdı. Ben hatta Binance'ın yetkilisine gönderdim. Bak dedim. Bu sayfa dedim, böyle dedim. Oy alıyor. iki yüz dolar, üç yüz dolar para istiyor. Günlük paylaşacak. Oy alıyor. Ve bu, bu şekilde adamlar oy çalıyor. Hileli oyları diyor biz sileceğiz diyor. Ancak diyor hani Twitter'daki paylaşımları bir şey yapamayız diyor mesela. Kayıtlı bunların hepsi var. Bunu anlatmak istedim. Herkese hani demesinler ki bizim oylarımız boşuna gitti. Oylarınız boşuna gitmedi. Sıralamamız da çok iyi. Yerimiz de çok iyi. Verdiyseniz bugün son oylarınızı zaten çoğunuz vermişsinizdir. Vermeyenlerin de çok kolay bir de arkadaşlar oy vermek. Giriyorsunuz. TerraHaberTR yazıyorsunuz mobil uygulamada. Tarayıcıda da zaten link bırakıyorum. Tarayıcıda da aynı şekilde. Direkt bizim sayfamız çıkıyor, Square sayfamız. Hatta zaten Binance kullanıyorsanız o Square sayfamızı takip edin. Çünkü Twitter'a giremezsiniz, yeri gelir bir şey olur. Binance'da çok kolay. Grafiklere bakarken aşağı kaydırırsınız. Zaten orada paylaşımlarımızı da görürsünüz. Gözden kaçırmamış olursunuz. Şimdi e, bunu söylemiş oldum. Zaten herkes oyunu verecektir. Desteklerinizi de verdiniz zaten herkes. Çok teşekkür ediyorum. Hatta yani bazıları varsa kendisi vermekte kalmıyor. Eşine verdiriyor, kardeşine verdiriyor, arkadaşlarına <laughs> verdiriyor. Çetin abi mesela yedi sekiz kişiyi bağlamış. Yani herhalde böyle bir on on beş gün daha sürdürselerdi bu oylamayı, Çetin abi bütün arkadaşlarını organize edecekti. Bu da mesela arkadaşlarıyla insanların entegre olması için de iyi oldu. Biz de mesela bir sürü arkadaşımıza yazdık. Birçok takipçimize mesaj attım, özel mesaj. Hepsi çok anlayışla karşıladı. Sadece birkaç tanesi bizim ne karımız olacak bu işten diye. Ya senin de karın, tamam hadi ben diyeceğim ki mesela arkadaşlar oy verenle herkese elli dolar. Ya verebilme şansım var mı? Zaten yirmi bin tane takipçim sadece X'te var. Telegram'a ayrı, Binance Square'a ayrı. Yani kandırıyorlar arkadaşlar sizi. Diyorlar ya çekiliş yapıyoruz. İşte kahve parası vereceğim elli dolar. yüz dolar bilmem ne parası vereceğim. Şunu vereceğim, bunu vereceğim. Yahu yalan, arkadaşlarına dağıtıyor insanlar ya.
Ben onu dersem vermek zorundayım. Veririm yani ben. Onu dersem veririm. O yüzden diyemiyoruz kolay. Çünkü öyle bir bütçemiz yok.